Gelecek.
Hadi denk geldi.
Bak geldi. Geldi. <laughs>
Mami.
Maşallah. Çakmak var.
İlk aldığımız lidakimiz bu. At abi kovaya.
Lidaki diyor şimdi nazar değmesin diye. Ya şey be.
Ya bu limitin altını zaten almıyoruz başkan.
He?
Biliyorsun.
Yapma ya.
Çaktırma kaptan.
Hangi?
<laughs> Limit altı olanları salıyoruz abi zaten. Ama limitli diye de küçük lidakileri almıyoruz yani. Vicdani limitimiz yüksek.
Hadi böyle mi takıyorum bunu?
Abi çupra olmuş ya. Lidaki diyoruz ya. Buna lidaki diyorsanız. He?
Bu emiyordu işte. Yani ağzına alıyor değil mi bunu böyle? Ey maşallah.
Günaydın balığı. Telefonla konuşurken geldi.
Lidaki.
İkinci çupramızı da çektik. Aha düşürdük.
Bir
O aşağısı çok hareketli. Haberiniz olsun.
Evet. Hadi maşallah.
Tam yerindeyiz şu an.
Kaptan büyük hissediyorum dedi.
Kutuyu açtıracağız. Bakalım.
Hadi bakalım. Ne gelecek merak ediyoruz.
Şimdi buraya. Hay Allah.
Taş. Evet, büyük bir hayal kırıklığı yaşıyoruz şu anda. <laughs> Nasip. Evet, Orhan Başkan geliyor diyor. Çok büyük diyor.
Oha bu ne oğlum?
Hadi inşallah güzel bir balık. Suyun üzerinde tutmadan hemen tekneye alırsan. Hatta şöyle kepçeleyeyim ben. Takılmadı değil mi?
Devam et, devam et, devam et. Boşluk verme.
Abi.
Batığı mı çekiyorsun başkan?
Batığı mı çekiyoruz? Ne yapıyoruz?
Çupra olabilir.
Yani hiç kafa vurmuyor.
Kafa vurmuyor ve gemi batığını çekiyoruz. Yaşadığımız heyecan güzeldi ama. Başkan sen onu sabitle, tamam mı? Tekne sabit durur. Buradan sürüklenmeyiz. Ama artık gemiye takılmadığı belli başkan. Aşağı aşağı çekiyor, çok sağlam çekiyor başkan.
Balık o ya balık. Var bir şey.
Başkan o şey de olabilir ha. Kalama alsın abi. Hiç sıkıntı yok, yorulsun. Her neyse, nereye kaçacaksa. Gideriz peşinden tekneyle.
Bak bir ton para verdim, olta kırılacak şimdi. Sikeyim balığını.
Sen bir tık şey yapsana az. Kalamayı gevşetsene bir tık. Heh. Alsın kalamasını, yorulsun abi. Kamışı kırmaktansa.
Al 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 al.
Ayna verdi mi?
Ne aynısı abi?
Dalga geçiyorduk adamla.
Salakça bir şey ya. Poşet olmasın.
Ne poşet abi? Poşet o kadar çeker mi? Ama çok aşağı çekiyor bak. Sen şey yaptığında, gevşettiğinde. Biraz boşluk ver bakayım ne kadar çekecek.
Kıracak lan.
Gevşet.
Granyoz da olabilir.
Ver abi boşluğu, ver. Ver boşluğu, çekme.
Abi granyoz mu?
Ciddi diyorum bak, kalamayı aç, kalamayı. Sıkma. Ne tarafa gidiyor onu görürüz ya. Heh. Alsın abi. Ver biraz daha ver. Yerin dibine girecek değil anasını satayım. Bekle bakayım ne olacak.
Lan. O da sağlam ki amına koyayım.
Oltayı... Heh. Süper.
Oh be, o da
Koptu.
Koptu mu?
Güzel bir tane yakaladım başkan.
Ben sadece şey yapmıyordum.
Oo çok güzel, çok güzel. Al kenara. Abi çok güzel çupra yakaladım bu defa.
Al abi, al abi, oyalanma.
Yok be abi, bırak be.
Hadi bakalım. Ya Orhan Başkan her zamanki gibi döktürüyor ya.
Güzel güzel.
Ben bir tane balık yakalasam zaten çözeceğim o işi. Ben bu balığın ne yediğini çözemedim daha. Yani nasıl marka alacağımı çözemedim. O yüzden. Tamam, bundan sonra korkun benden. Peki denk gelir mi? Ne oldu?
At.
Isparozu attırıyordun ya.
At at. Denk gelecek.
Ha, denk geldi.
Bak geldi. Geldi.
Isparozu attırıyordun ya.
<laughs>
Attırıyordun ya.
Of hadi hadi bakalım.
Kepçeyi ver. Al abi kepçeyi. Kepçeyi al. Al kepçeyi. Ver kepçeyi.
Al abi, al tekneye, al tekneye.
Alırım ben onu. Alırım ben onu.
Hadi bakalım.
Hakkını veriyoruz bu sefer ha. Ama ben sana dedim bana öğretin diye.
Yapıyorsun bu sporu.
Öğretmediniz.
Abi sana öğretiyorsun, sonra böyle kurutuyorsun her tarafı.
Abi öğretmediniz bana.
Bostanlı'da balık bırakmadın, sıra incir altına geldi ya.
Ben yani gerçekten hani vuruşu anlayamadım ben hiç. Bana deseydiniz ki abi böyle vuruyor.
Dedik ya tık tık yapıyor diye.
Abi işte çözemedim o işi. Hani ne zaman ağzına aldığını çözemiyorum balığın. Şeyi değiştirelim mi acaba artık?
Tamam.
Bir baksana abi, şey mi değil mi? Bir baksana.
Ha,
Ha? Baksana zaten açılıyormuş az kala ha. Bak bak. Şeye bak.
Maşallah.
Mami. Mami. Şeye bak, açılıyormuş az kala.
Evet, bayağı yamultmuş.
Ha.
Şuna bak ya, yaratık gibi.
Değiştir varsa. Var mı Zokan? Yoksa vereyim.
Salih abi, Salih abi sen yandın.
Bir tane daha. Çok güzel aynası var. Uf uf uf, çupraya bak.
Hani abi?
Abi şu çupranın güzelliğine bakar mısın?
Maşallah maşallah.
İşte bu abi.
Video çektiğini ah ah YouTube'a video koyacağını bilseydim saç sakal tıraş olurdum. Bir daha. İnsanlar bizi böyle zannediyor.
Bırak canım benim. Bırak bırak.
Çakmağım yok. Benim ama var.
Yakaladık be.
Hı?
Oh, maşallah. Çakmak var abi burada.
Evet. Maşallah çupralarımıza.
Kim o? Ha, nereye gitti bak. Tamam tamam.
Böyle de bir şey yakaladık. MENTİS karidesiymiş. Kerevit diyorlar. Kuyruk ucunda aşırı sert dikenleri var. Ön tarafta da böyle dikenli mızrak gibi bir ayağı var tek tarafta. Saplıyor vallahi, deliyor insanın elini.
Nasıl gelsin baba?
Pelikan sanırım bu. Evet, şimdi sırtı çekeceğiz.
Yemleri al.
Evet, balıklarımızda neler var görelim. Şöyle çupramız var.
O sağlam değil, üstteki alttakine bas istersen.
Oo, bu biraz büyükmüş. Bayağı bir büyükmüş. Bir de kerevitimiz var. İzmir Körfezi'nde ilk kez böyle bir kerevit gördük. Bunu zenginler yiyormuş. Şimdi biz de yiyeceğiz, zengin olacağız. Saçını başını düzelteceksen düzeltebilirsin. Ben montajda onları keseceğim.
Ha.
Evet, bugün ayın kaçı?
Ne bileyim.
Bugün Haziran'ın 4'ü, Pazar 2023. İzmir Körfezi'nde çupra avı yaptık arkadaşlar. 2-0 Zoka yem olarak mamun kullandık. Bizimle gelmek isteyip gelemeyen, işi çıkan, evden izin alamayan, uyuyakalan arkadaşlar var. Biliyorlar kendilerini. Onlara da selam olsun buradan. Orhan Başkan'la güzel bir av yaptık. Keyifli bir av oldu.
Onlar da kendilerine iyi baksın ya.
Evet.
Biz çekelim, onlar baksın işte orada. <laughs>
Evet, bu mevsimde, bu dönemde Haziran'ın ilk haftası İzmir Körfezi'nde mamun iş yapıyor arkadaşlar. İğne olarak da 2-0 Zoka zaten bütün balıkçılarda var. Temin edebilirsiniz. Keyifli hobiler diliyoruz herkese. İyi günler.
Kendinize iyi bakın.